Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere içli köfte aparatıyla patates köftesi tarifi vermek istiyorum. Yapımı oldukça kolay olan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Uygun bir tavaya bolca zeytinyağı alınır. Üzerine bir adet doğranmış kuru soğan eklenerek kavrulmaya bırakılır. Kavrulmuş kuru soğanların üzerine altmış gram kıyma eklenir ve soğan ve kıyma birlikte kavrulur karıştırarak. Kavrulan kıymanın üzerine bir yemek kaşığı dolusu biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz eklenir ve suyu çekilene kadar kavrulur. Evet, kıymanın altını kapatalım. Bir avuç ceviz kıralım. İri olacak şekilde elimizle. İsteğe bağlı karabiber, kırmızı toz biber ve dilediğiniz baharatları ekleyerek karıştırın ve soğumayı bırakın. altı adet büyük patatesi kabuklarıyla birlikte haşladım. Sıcakken kabuklarını soyalım. Hiç soğutmadan patateslerimizi rendeleyelim. Evet, patateslerin üzerine iki buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyelim. İsteğe bağlı pul biber ve karabiber ilavesi yapabilirsiniz. dört yemek kaşığı nişasta, bir adet yumurta, toplamda iki çay bardağı su kullandım. Tüm hamuru hamur yoğurur gibi elimle yoğuruyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim.
Evet, yoğurduğum patates köftesinin harcının üstünü kapatıyorum. on dakika buzdolabında soğutmaya bırakıyorum. Soğuyan iç harcıma da doğranmış bir tutam maydanoz ekleyerek karıştırıyorum. Evet, köfteden avucumun içini dolacak kadar parçalar kopararak silindir haline getiriyorum ve aparatın içine oturtturuyorum. Kalan hamuru kolay şekle verebilmek için hazırlıyorum. Evet, içli köfte aparatıyla üzerlerine basarak içlerini açıyorum. Bu sayede incecik içleri oluyor. Orta kısmına boşluğa iç harçtan koyuyorum yemek kaşığıyla. Evet, aparatın kapağını kapatarak sıkıca kenarlarını bastırıyorum. Ve aparattan çıkartarak kenarındaki fazlalıkları alıyorum ve elimle düzeltiyorum en son. Bu sayede çok hızlı bir şekilde köftelerime şekil vermiş oluyorum. Bu aparatla içli köfte, patates köfteleri, hamur işleri, kurabiyeler yapabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz aparata.
Evet, tüm köfteleri aynı yöntemle şekil veriyorum. Bir kısmını kıymalı, bir kısmını da kaşar peynirli yaptım. Dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Gerçekten bu aparat büyük bir kolaylık. Çok kısa sürede şekil veriyoruz. Zamandan tasarruf hem de şekli gerçekten muntazam oluyor. Özellikle içli köfte şekli veremeyenler için mükemmel bir alet. İki tane yumurtayı düz bir tabağa aldım. Üzerine biraz tuz ekleyerek bir çatal yardımıyla çırpıyorum. Diğer tabağa da biraz un, biraz da galeta unu koydum. Patates köftelerimi önce yumurtaya buluyorum. Daha sonra una, sonra tekrardan yumurtayı ve galeta ununa olacak şekilde bulama yapıyorum. Hafif olması için fırında kızartmak istiyorum. Dilerseniz bol yağda da kızartabilirsiniz. Hiç una ve yumurtayı bulamadan. Evet, tüm köftelerimi aynı yöntemle una ve galeta ununa buluyorum. Daha sonra da fırın tepsisine diziyorum aralıklı olacak şekilde. Ben bir tepsisini buzluğa kaldırdım. Üzerini kapatarak daha sonra elimin altında hazır bir şekilde istediğim zaman pişirebilirim. Dilerseniz yarısını fırında, yarısını da kızartabilirsiniz sizler. Evet. Patates köftelerim hazır. Fırına vermeyi önceden ısıttığım yüz yetmiş dereceli fanlı fırında üzeri kızarana kadar pişirmeyi bırakıyorum.
Pişen köftelerimi fırından çıkartıyorum ve servise hazırlıyorum. Dilerseniz mayonezle, dilerseniz yoğurt sarımsak ile ikram edebilirsiniz. Patatesli börek gibi gerçekten çok lezzetli oldu ve hafif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.